Sadri Alışık Ödül Töreni'ndeyiz ve duayenlerin olduğu, anıldığı bir gecedeyiz. Yanımızda Selçuk Yöntem var. Selçuk Bey, neler düşünüyorsunuz? Siz de duayen bir oyuncusunuz. Ama bu gece hakkında, Sadri Alışık hakkında neler söyleyeceksiniz?
E, Sadri Alışık Türk tiyatrosunun ve Türk sinemasının çok önemli aktörlerinden, figürlerinden biri. Onun adına düzenlenen bu ödül töreni artık geleneksel bir hale geldi. Çok anlamlı bir hale geldi. Ben de özel tiyatro oyunlarımın en çoğunu Sadri Alışık Çobanyan Tiyatrosu'nda oynadım. Onun için anlamlı bir gece. E, bunu e, organize edenlerin hepsi, herkesi kutluyorum. Ve bu gelenekselliğin yıllar boyu devam etmesini diliyorum.
Ödüller alındı, ödüller verildi. Siz de e, ödüllü bir sanatçısınız. E, peki bundan sonra oyunculukla ilgili, gelecekle ilgili bizi neler bekliyor?
Gelecekle ilgili neler bekliyor bilmiyoruz ama gelecekle ilgili biz kendi hedeflerimizi, enerjilerimizi koruyoruz. Gelecek bizi niyetlerimizle kucaklarsa ne âlâ, onun için çaba gösteriyoruz.
Evet, sizin de tiyatrolarınız gerçekten e, dikkat çekiyor ve böyle bir e, ailenin e, bu ödül töreninde renk kattığınız geceye. Son olarak ne, neler söylemek istersiniz gece hakkında?
Bence söylemek istediğimi söyledim. Ben de bu ödül vereceğim. Onun için size e, çalışmanızda başarılar.
İyi eğlenceler diyoruz, başarılar diliyoruz.